Etme Melis, iyi olacaksın. Dayan birazcık yavrum, dayan.
Ahmet. Ahmet bırakma beni.
Tamam merak etme, buradayım ben.
Ziya. Ziya. Ziya nerede? Ziya. Ziya nerede? Ziya nerede?
Break break. Break break. Operasyondaki tüm birimlere benden talimat almadan operasyonla ilgili kimse yerinden kıpraşmıyor. Tamam. Ünsal amirim. Pardon Ünsal Bey, sizin burada ne işiniz var ya?
Ne demek ne işin var lan? Arabaya bindim.
Ya lütfen benim sizinle lak lak yapacak vaktim yok. Operasyon yönetiyorum burada. İner misiniz arabadan Ünsal Bey?
Ne biçim konuşuyorsun lan sen benimle? Amirdik bey mi olduk?
Tamam tamam gerçekten uzatmayalım. Siz şu anda tedavi sürecindesiniz. Unutmayın müdürüme silahınızı verdiniz, rozetinizi verdiniz. E tedaviniz bitene kadar siz kamu hizmetinden muafsınız. Ve ben bir operasyon yönetmeye çalışıyorum. Lütfen bana mani oluyorsunuz şu an. Ünsal Bey iner misiniz arabadan ya?
Lan zevzek. Ulan benim bu tedavi sürecim bitsin. Burnundan fitil fitil getireceğim bu yaptıklarını. Bunların hesabını vereceksin bana. Zaten bu hayalet kertenkele takıntısından da kurtuldum.
Allah Allah. İki günde mi?
Geçti lan. Geçti bitti oğlum ya. Geçen ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Bu hayalet kertenkele mezarlıkta karşıma çıktı. Havaları göreceksin. Artist artist davrandı bana. Ama ben görmezden geldim.
Artist artist davrandı kertenkele.
Tabii. Hatta üzerime yürüdü. Bana tokat attı. Hı, ben yer miyim ya? Onun oyununa gelir miyim ya? Tabii ki görmezden geldim.
Ya sizin için çok üzülüyorum ben ya. Ama bunların bütün sorumlusu benim. Sizi doktora götürmeyecektim ben. Hocaya götürecektim. İki kulüfü okurdu, şifa olurdu ya.
Saçmalama lan. Efendim? Ne? Trafik kazası mı geçirdiler?
Ahmet.
Melis, merak etme yanındayım.
Gerçi doktor iyi dedi durumun için ama sen nasıl hissediyorsun, iyi mi?
İyiyim, iyi.
Ya Melis nasıl oldu bu kaza anlatsana, merak ediyorum.
Şey, ben de tam hatırlamıyorum. Araba çıktı karşıma, çarpmak zorunda kaldım. Çarptığım arabadaki kişi iyi mi? Gördün mü onu?
Ha, görmedim. Görmedim de doktorla görüştüm de iyi olduğunu söyledi, bir sorun yokmuş.
Şükürler olsun.
Zehra. Canım iyi misin?
İyiyim enişte, sağ ol.
Geçmiş olsun Zehra Hanım.
Sağ ol Levent, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Of, iyi gördüm, iyi gördüm. Ee, doktorla konuştum. Melis de iyiymiş. Şimdi ona uğrayacağız.
Melis ne alaka?
Senin haberin yok mu?
Neden? Haberim yok mu?
Sana çarpan Melis'miş.
Melis mi?
Hı hı.
Beni çok korkuttun Melis, ne olur bundan sonra biraz daha dikkat et.
Ederim. Senin üstüne başına ne oldu böyle?
Ne bileyim, yok bir şey ya. Öf, bir yerlere sürtündüm herhalde ya. O yüzden böyle boş ver. Neyse sen dinlenmene bak. Doktor dinlenmesi lazım dedi. Ben çıkayım.
Ahmet, biraz daha kalsan olur mu?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ya doktor fazla yormayın dedi ama.
Ben senin yanında yorulmuyorum ki. Aksine dinleniyorum. Biraz daha kal.
Tamam ama bir şartla. Biraz dinlenmeye çalış, tamam. Hadi yum bakayım gözlerini. Hadi.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.